Sen ne hakla tek başına bu şirket adına kararlar veriyorsun? Ha? Yani kim verdi bu yetkiyi sana?
Ateşciğim biraz sakin olabilir misin lütfen? Hiç ilgilenmediğin şirketinde neler olup bittiğini birazcık önemseseydin senin haberin olurdu.
Umut haklı. Bunda senin de payın var. Keşke yaptıklarınla ilgili biraz sorumluluk alsan.
Ne olursa olsun tek başına bu şirket adına karar alamazsın.
Ya siz giderken ben dönüyordum, farkında mısınız? Bu işi çok iyi bildiğinizi sanıyorsunuz ama değil. Gayet iyi bir marka. Sadece Leyla'yı ortak marka yüzü yapma teklifiyle geldi. Daha ne istiyoruz?
Leyla, Leyla sanki başka Türkiye'de güzel kadın manken yok. Şaka gibi.
Peki sen nasıl buna evet dedin?
Yani bence gayet iyi bir anlaşma bu. Biraz araştırdım. Halam çok güzel bir markayla anlaşmış. Bizim de bu sezon öne çıkmamızı sağlarlar.
Ya Umut, ben şu an daha büyük bir anlaşma peşindeyim. Ya bakın anlamıyorsunuz. Şirkette oturarak olmuyor bu işler. Ya şimdi her şey berbat oldu.
Ya sen o anlaşmanın peşinde koşmaya devam et. Seni engelleyen yok. Bu elimizde garanti bir iş. Lütfen. Ayrıca Leyla değerinin çok daha fazlasıyla gitti. Gayet iyi bir takas oldu.
Füsun, sözlerine dikkat et bak.
Ah pardon canım. Seni dinleyemeyeceğim. Çok özür dilerim. Acil bir telefonum var.
Size de bravo, gerçekten bravo.
Ay delirirsin ya.
Leyla'cığım seni zorlamak istemiyorum ama yakın zamanda bir çekim var.
Yani tahmin edersiniz ki böyle bir teklif beklemiyordum. O yüzden benim düşünmek için biraz zamana ihtiyacım var.
Tabii ki, tabii ki. Ama en kısa zamanda kararını bekliyorum. Ailemize katılman beni çok mutlu eder.
Düşüneceğim.
Tamam. O zaman müsaade istiyorum.
Tabii ben sizi yolcu edeyim.
Çok teşekkürler. Seni gördüğüme çok sevindim.
Rica ederim. Ben de öyle. Buyurun.
Ay ne güzel ya Bülent'ciğim. Nasılsın?
Seni burada görmek ne güzel. En son Arcalıların bağış gecesinden beri görüşmüyoruz.
Aa hay Allah. Bayağı oldu. Doğru söylüyorsun. Biraz daha sık uğramam gerekiyor yuvaya, değil mi?
Neye borçluyuz bu ziyarete?
Ah, senden küçük bir ricam olacak.
Tabii buyur Füsun Hanım, ne demek?
Leyla Deniz diye bir kız bu yurtta yetişmiş. Acaba onunla ilgili bilgi alabilir miyim senden?
Leyla Deniz.
Evet.
Hangi yıllar acaba?
Ay, yıllarını bilmiyorum ama ya dosyadan falan bulamaz mısın Bülent?
Tabii tabii buluruz.
Harikasın.